Uzun yıllar sonra Maymunlar Cehennemi geri dönüyor. Büyük ihtimalle final yapacak bir bölüme benziyor ya da en son filmi Kong'la bağlantılı olacak. Neyse, videomuzun konusuna geçelim. Herkese merhaba, bugün Maymunlar Cehennemi yeni krallıkla ilgili konuşacağız. Bildiğiniz üzere herkesin küçüklüğünün filmi olan Maymunlar Cehennemi. Belki küçükken korktuk izlerken ama yani korkarak izlemeye devam ettik çünkü çok sevdiğimiz bir maymun, maymun filmi, maymunlar ve insanlar. Ve Maymunlar Cehennemi Yeni Krallık'ta şöyle bir şey var ki insanlarla artık kölelikten çıkarılmış, e, yani Konglara sadece Konglar kölelik yapıyor insanlara. Maymunlarla insanlar arkadaş oluyor. Hatta e, yani çok yakın oluyorlar. Öyle bir konu var. Bu konu işlenmiş. Ama Konglar bunları, yani goriller bunları burada istemiyor. E, bu insanları istemiyorlar ve savaş açıyorlar. Bildiğiniz üzere başroldeki maymunlarımız her zamanki gibi dünyayı kurtarmaya çalışacaklar ama bildiğiniz üzere goriller maymunlardan her zaman üstün olur. O yüzden öyle bir sıkıntı çıkacak gibi gözüküyor. Yani insanların büyük, ya film şöyle olacak. İnsanların üzerine gidecekler. İnsanları köre alacak goriller, öldürmek isteyecekler ve maymunlar bunları kurtarmaya çalışacaklar. Yani çok ayrıntılı veremiyorum. E zaten ilk filminde de sadece bir insana bağlı olarak gitmiştik. Herkes korkmuştu e, maymunlardan. Ama ikinci filmde ise insanlar alışmıştı maymunlara. Hatta e, evinde besleyenler bile vardı. Üçüncü filmde artık arkadaşlar. Öyle yani çok anlatacağım bir şey yok. Başka bir film analizinde görüşmek üzere.
Kralının önünde eğil.
Maymunlar insanları avlıyor. Bu çok yanlış.
Hiç kimse hükümdarlığı durduramaz.
Birlikte öleceksiniz.
Hayır, birlikte güçlüyüz.